Arkadaşlar merhaba, yarım açı formülleriyle dersimize başlıyoruz. Sinüsün toplam formülünde A ve B gördüğüm yerlere x yazarsam karşıma sin iki x çıkacak. Sin iki x dediğim ifade sin çarpı cos oldu. Bir tane de buradan geliyor bakın. Sin çarpı cos'tan iki tane. Yani sin iki x dediğim ifade iki çarpı sin çarpı cos oldu. Kosinüsün toplam formülünde A ve B gördüğüm yerlere x yazdığım zaman kosinüs iki x'i bulacağım. Bakın cos x çarpı cos x, cos kare x, sin çarpı sin, sin kare. O zaman burada cos kare gördüğüm yere ben sin kare yazarsam bir eksi iki sin kare diye başka bir formül çıkacak. Şu ana formülde sin kare gördüğüm yere bir eksi cos kare yazarsam da iki cos kare x eksi biri bulacağım. Tanjantın toplam formülünde eğer ben A ve B gördüğüm yerlere x yazarsam bakın tanjant iki x ne olacak? iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x olacak. Şimdi formüllerimizi tekrar yazıyoruz. Sin iki x gördüğümüz yere iki çarpı sin çarpı cos yazacağız. Cos iki x'i görüyorsak ana formülümüz cos kare eksi sin kare. Cos kare yerine bir eksi sin kare yazarsam bir eksi iki sin kareyi bulurum. Sin kare yerine bir eksi cos kare yazarsam iki cos kare x eksi biri bulacağım. Tanjant iki x gördüğüm yer iki tanjant x bölü bir eksi tan kare x. Kotanjant dediğim ifade tanjantın tam tersiydi. O zaman ben yan taraftaki ifadeyi takla attırıyorum. bir eksi tanjant kare bölü iki tane tanjant x oluyor. Sin kırk gördüğüm yere iki çarpı sin kırkın yarısı çarpı kosinüs yirmi yazabilirim. Sin dört x gördüğüm yere iki tane sin dört x'in yarısı cos iki x yazabilirim. Sin x görüyorsam iki çarpı sin x'in yarısı diyorum. X bölü iki cos x bölü iki. Kosinüs on için ana formülü yazıyorum. Cos kare beş eksi sin kare beş. Bakın biz eğer iki çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi görüyorsak da bu ifade sin kırktır diyeceğiz. Sin çarpı cos görüyorsam yanında iki yoktur diyorum. iki gelsin o zaman. iki tane sin on beş cos on beş oldu. Denge bozulmasın diye ikiye böldüm. Niye? iki çarpı sin çarpı cos dediğim ifade bakın orada sin otuz oldu orası. Aşağısı iki. Sin otuz dediğim ifade bir bölü iki. Yarısını alırsam bir bölü dört.
iki kos kare eksi bir. Kosinüsün yarım açısıdır. O zaman ben buraya kos otuz yazabilirim. bir eksi iki sin kare de kosinüsün yarım açısı. Burada kosinüs otuz. Bunlar aynı şeyler. O zaman bir bulurum. Kosinüsün yanında bir görüyorsanız o biri yok edeceksiniz. Hangi formülü yazarsam birden kurtulurum. iki kos kare x eksi biri yazarsam. Peki aşağıda neyi yazarsam kurtulurum? Orada da bir eksi iki sin kareyi yazarsak. Bakın birler gitti. Yukarıda iki kos kare kaldı. Ben onu iki çarpı kos çarpı kos diye yazdım. Aşağısı iki çarpı sin kare kaldı. Sin çarpı sin diye yazdım. İkiler gitsin. Bakın şu ifadeler kos bölü sin. Kotanjant çarpı kotanjant. Yani kotanjantın karesi oldu. Sin iki a bölü bir eksi kos iki a. iki bin altı sınav sorusu. Bakın sin iki a'yı aynen yazdım. Kosinüsün yerine ne yazarsam bir gider. Tabii ki bir eksi iki sin kare a yazarsam gider. Yukarısı sin iki a. Aşağıda bakın dağıttığım zaman eksi birler gitti. iki tane sin kare a. Şimdi sin iki a gördüğüm yere sinüsün yarım açısını yapıştırdım. iki sin a kos a. Aşağıdaki ifadeyi sin kare a'yı sin a çarpı sin a diye yazdım. İkiler gitti. Sinler gitti. Kos bölü sin. Kimdir kos bölü sin? Kotanjant a. Kosinüsün yanında bir gördüm. Yok edeceğim. bir artı iki tane kos kare x'in yarısı eksi bir. Aşağıda sin x var. Aynen kalsın. Birler gitti. Yukarıda iki tane kos kareydi. iki tane kos x bölü iki çarpı kos x bölü ikidir. Şimdi sin x'i de açalım. iki çarpı sin x bölü iki kos x bölü iki. İkiler gitsin. Koslar gitsin. Kos bölü sin. Kimdi? Kotanjanttı. Kotanjant x bölü iki oldu. Sin çarpı kos görüyorsak yanında kim eksik? iki. O zaman ben iki ile çarpıyorum. Denge bozulmasın diye ikiye bölebilirim de. Farklı bir şey yapıyorum. Karşı tarafı da iki ile çarpıyorum. Değişen bir şey yok. iki çarpı sin çarpı kos. Şu çizili yer sin dört a'dır. Yanında kim var? Kos dört a var. Bakın burası da bir bölü on. Şimdi sin çarpı kos yine var. Ben her tarafı yine iki ile çarpıyorum ki denge bozulmasın. O zaman şurası ne olacak? Sin sekiz a olacak. Sadeleştirirsem karşı tarafı da bir bölü beş.
Parantez kare alınmış. Ben de alıyorum o zaman. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki tane birinci çarpı ikinci diyorum. Kos kare artı sin kare gördüğüm yer birdi. Yazdım. iki çarpı kos çarpı sin. Sinüsün yarım açısıdır. Sin içerideki açının iki katı. Pi bölü altı. Ne yaptım ben? Pi bölü on ikiyi aslında iki ile çarptım. O da pi bölü altı oldu. yüz seksen bölü altı. Sin otuz. Değeri bir bölü ikidir. bir artı bir bölü ikiden üç bölü iki buldum. Kotanjant x iki bölü üç ise sin iki x kaçtır diyor. Sin iki x'i gördüğüm yere iki çarpı sin çarpı kos yazıyorum. Bize neyi vermiş? Kotanjantı. O zaman ben bir dik üçgen çiziyorum. Çizdiğim dik üçgende kotanjantı yerleştireceğim bakın. X açısı dedim. Kotanjantım komşu karşı. O zaman burası ne olacak? dokuz dört daha on üç. Herkesi yerine yazalım. iki çarpı sin değerimiz nedir? üç bölü kök on üç. Kosinüs değerimiz nedir? iki bölü kök on üç. İşlemlerimizi yaparsak on iki bölü on üç oldu. dört gördüğüm yere ikinin karesi yazarsam bakın iki tane kos kare x iki üzeri sin iki x artı bir. Tabanlar aynıysa üstler birbirine eşittir. iki kos kare x eşittir sin iki x artı bir. bir diyorum, sol tarafa git. iki tane kos kare x eksi bir eşittir sin iki x. Arkadaşlar bu kimdi? Kos iki x'ti. Kos iki x eşittir sin iki x. Bana neyi soruyor? Tanjantı. Yani sin bölü kosu soruyor. Her tarafı kos iki x'e bölersem bakın sin iki x bölü kos iki x. Yani kim? Tanjant. Tanjant iki x'i bir buluruz. Sin artı kos bir bölü dörtmüş. Sin iki x bize soruluyor. Her tarafın parantez karesini alırsanız birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci eşittir bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. Bakın sin kare artı kos kare kimdi? bir. iki çarpı sin çarpı kos kimdi? Sin iki x eşittir bir bölü on altı. Atın karşıya biri, eksi beş on beş bölü on altı olacak. Tanjant on beş artı kotanjant on beş. Ben tanjant on beş gördüğüm yere sin on beş bölü kos on beş yazarım. Kotanjant on beşi gördüğüm yere kos on beş bölü sin on beş yazarım. Rasyonel ifadeler toplanırken Paydalar eşitlenmeli. Paydaları eşitledim. Biz kimin içerisindeyiz bu arada? Kök içerisindeyiz. Şimdi işlemlerimi yaparsam sin kare on beş artı kos kare on beş kimdi? birdi. Yukarısı bir. Aşağısı sin on beş çarpı kos on beş. Sin çarpı kos varsa yanında iki yok. İkileri gelsin. Yukarısı iki. Aşağısı sinüsün yarım açısından sin otuzdur. Sin otuzun değeri de bir bölü iki idi. Yerine yazdım. Bakın içerisi. Ters çevirdim çarptım. Kök dört oldu. O da ikidir. Dördüncü kuvveti ben karenin karesi yazarım. Yani orası aslında kos kare x'in karesi eksi sin kare x'in karesi. İki kare farkı var sol tarafta. O zaman ne yapıyorum? Bir topluyorum bu ifadeleri. Bir de çıkartacağım. Yani kos kare x eksi sin kare x yazdım. Eşittir sin çarpı kosa. Kos kare artı sin kare kim? bir. Yazdım buraya bir. Kos kare eksi sin kare. Kosinüsün yarım açısından burası kosinüs iki x eşittir diyorum. Sin x çarpı kos x. Sin çarpı kos varsa yanında kim yok? iki. Alın size iki. Burası iki tane kos iki x. Karşı taraf iki çarpı sin çarpı kos. Yani kim? Sin iki x. Bize yine neyi soruyor? Tanjantı sin bölü kosu soruyor. Her tarafı kos iki x'e bölersem kos iki x'ler gidecek. Bakın sin iki x bölü kos iki x. Yani bu kimdi? Tanjant iki x. Kim çıktı? iki. Kosinüsün yanında bir varsa yok ediyorsunuz. Sinüsün yanında bir varsa yok edemezsiniz. Sadece yazarsınız. Sin kırk gördüğünüz yere iki sin yirmi, kos yirmi yazdınız. O zaman ben bir gördüğüm yere ne yazacağım? Bakın bir yerine yirmileri gördüğüm için kos kare yirmi artı sin kare yirmi yazdım. Bölü aşağısı kos yirmi artı sin yirmi eksi dışarıda bir tane sin yirmi var. Yukarıya dikkat eder misiniz? Kos kare yirmi artı sin kare yirmi, bakın iki tane var. Yukarıdaki ifade aşağıdakinin karesi. O zaman onların şöyle yazarsam kos yirmi artı sin yirminin karesi bölü kos yirmi artı sin yirmi eksi sin yirmi. Yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki sadeleşirse elimde kos yirmi artı sin yirmi. Dışarıda bir tane eksi sin yirmim var. Şunlar da gider. Cevabım da kos yirmi olur.
Tanjant iki x verilmiş. Bize sinüs x soruluyor. Bakın böyle bir ifade verildiği zaman yapmamız gereken mevzu şu. Şöyle güzel bir üçgenimiz var. Onu çizeceğiz. Bu üçgen sayesinde bütün değerleri bulacağız. Bakın üçgenim şöyle. Şu kenarlar birbirine eşit. Bize x açısı soruluyor. X'i gelin yazın. Bu üçgeni çizdiğiniz anda soruyu çözebilirsiniz. X'lerin toplamı bize burayı verdi iki x. Tanjant iki x'i şu üçgende, içerideki üçgende yerleştirin. Karşıya dört, buraya üç yazdım. O zaman hipotenüs beş. Burası da beş oldu. Dikkat edin burası sekiz oldu. Şimdi büyük üçgende kenarlarım dört, sekiz. O zaman burası dört kök beş. Sinüs x'e nerede bakacağız? Şu sarıya boyadığım üçgende şuradaki x açısına bakın. Sin x değeri, x'in karşısında kim var? dört. Hipotenüs kim? dört kök beş. Yani bir bölü kök beş çıktı. Tanjant iki x verilmiş. Bize kotanjant x soruluyor. Yine o üçgenimi çiziyorum. Bakın. Şöyle çizdiğim zaman şu kenarlar birbirine eşit olmalıydı. Herkesi yazıyorum şimdi. X'e x dedim. Burası iki x. Tanjantın beş bölü on ikiymiş. Burası beş ise burası on ikiymiş. O zaman beş, on iki, on üç üçgeni. O zaman burası da on üç. Şimdi kotanjant x soruluyor. Kotanjant x'i biz nerede bulacağız? Büyük üçgende bakın x'in komşusu yirmi beş, karşısı beş. X'in komşusu yirmi beş, karşısı beş. yirmi beş bölü beşten kotanjant x'i beş bulurum. Rasyonel iki ifade var. Payda eşitliyorum. Altına geldim. Kosinüs on iki yazdım. Buraya gittim sin on iki yazdım. Payda eşitlersem sin otuz altı çarpı kos on iki eksi kos otuz altı çarpı sin on iki bölü kos on iki çarpı sin on iki. Yukarıya bakın sin kos kos sin. Burası sinüsün yarım açısıdır. Hem de kimdir? Sin yirmi dörttür. Aşağısı kos on iki çarpı sin on ikidir. Sin yirmi dördü nasıl yazarım? iki tane sin on iki çarpı kos on iki yazdım. Aşağıda kim var? Sin on iki var. Bir de kos on iki var. O zaman bunlar sadeleşsin. Elimde kim kalacak? iki.
Cos otuz altı çarpı cos yetmiş iki. Cos otuz altının yanında keşke sin otuz altı da olsaydı, sin otuz altının yanında da iki olsaydı diyorum. Yani iki sin otuz altı olsaydı. Bize verilen ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Bakın kim verilmiş? Cos otuz altı, cos yetmiş iki. Ben ne olsun demiştim? iki sin otuz altı. iki sin otuz altı ile çarptım ve böldüm. Değişen bir şey olmadı. Niye böyle bir şey yaptım? Bakın şurada yarım açıyı yakalamak için yaptım ve yakaladım. Yarım açıdan orası nedir? Sin yetmiş iki oldu orası. Bakın o ifade sin yetmiş iki. Yanında kim var? Cos yetmiş iki var. Aşağıda kim var? iki tane sin otuz altı var. Şimdi yukarıdaki ifade sin çarpı cos, yanında kim yok? iki yok. O zaman iki gelsin. Bakın yukarıdaki ifade yarım açıdan sin yüz kırk dört oldu. Aşağısı dört tane sin otuz altı. yüz kırk dört ve otuz altı birbirini neye tamamlıyor? yüz seksene. O zaman onlar birbirine eşittir. bir bölü dört buluruz. Bize sorulan ifade cos kare x. Soldaki çemberin yarıçapının iki, sağdakinin yarıçapının üç olduğunu görüyorsun. T, teğetin değme noktası olduğuna göre ben merkezden teğetin değme noktasına gittiğim zaman dik varacağım. Yani şurası doksan derece. Bu da yarıçap olacağından burası da üçtür. İkiz kenardan o zaman burası x'tir. X'leri toplarsam iki x buldum. A T E üçgenine dikkat eder misiniz? iki x'in komşusu var. Bir de iki x'in hipotenüsü var. O zaman ben kosinüs iki x dediğim ifadeyi yazarım. Kosinüs iki x dediğim ifade üç bölü yedidir. Kimdir kosinüs iki x? iki kos kare x eksi birdir. Eksi biri karşıya atarsanız iki tane kos kare x neye eşit olacak? on bölü yediye. Herkesi ikiye bölün. Aradığınız şey beş bölü yedidir. Sinüs on, on olarak verilmiş, sin yetmiş soruluyor. on ile yetmiş arasında yedi kat var. O zaman ben bu ifadeyi değiştiriyorum. Kosinüs yirmiyi arıyoruz. on ile yirmi arasında iki katı yakaladım. Kosinüsün üç formülü var. Ama içerisinde sinüslü olanı yazın. bir eksi iki sin kare on. Sin on yerine de a yazın. bir eksi iki a kare. beşten seksene on altı kat var. Çok kötü diyorum. Burası o zaman sinüs ondur. Şimdi ben beş ile on arasında iki katı yakaladım. Bu ifade iki tane sin beş çarpı cos beştir. Ne yapıyorum? Üçgen çiziyorum. beş derecelik bir açıyla üçgenimi çizeceğim.
Bakın şurası beş derece. Tanjant beş A'ymış. Yani altında kim var? bir. beşin karşısında A var. Komşusunda bir var. O zaman şurası A kare artı bir oldu. Herkesi yerine yazıyorum. iki çarpı sin beş gördüğüm yer A bölü kök içerisinde A kare artı bir. Cos beş bir bölü A kare artı bir. Yukarıda çarpıyorum iki A. Aşağıda çarpıyorum A kare artı bir. A B C üçgeninde bize cos iki x soruluyor. Bakın şu üçlü size neyi hatırlatıyor? Tabii ki muhteşem üçlüyü. B ile D noktalarını birleştirdiğim zaman o zaman şurası diyorum doksan derece. Ora doksan sa yan tarafta doksandır. A B D üçgeninde x'in komşusu iki, hipotenüs beş. Yani kosinüs x iki bölü beş. Size ne soruluyor? Cos iki x. Cos iki x'i sadece kosinüse göre yazarsanız iki tane cos kare x eksi bir demez misiniz? O zaman yerine iki bölü beşi yazıyorum. iki bölü beşin karesi eksi bir. iki çarpı dört bölü yirmi beş eksi bir. Yani sekiz bölü yirmi beşten biri çıkartıyorum. Eksi on yedi bölü yirmi beş buluyorum. A B C dik üçgeninin alanının alfa türünden değeri soruluyor. Alan dediğim ifade dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısıdır. Alfanın komşusu ve karşısı üzerinden yürüyorum. Bakın A B ve A C'yi bulabilmek için kosinüs alfa dediğim ifade A B bölü ikidir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız A B dediğiniz ifade iki tane kosinüs alfa oldu. Şimdi sinüs alfayı yazalım. Karşı bölü hipotenüsten A C uzunluğu bölü iki. Yani A C uzunluğu ne oldu? iki tane sin alfa oldu. Bana neyi soruyor? Alanı soruyor. Alan dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani iki kos alfa iki sin alfa bölü ikidir. İkiler gitsin. Yukarısı iki çarpı kos çarpı sin. Kimdir bu? Sin iki alfadır. Yapacağım en mantıklı işlem payda eşitlemek. O zaman payda eşitliyorum kos onla sin onla. Payda eşitlediğim zaman bakın kos on eksi kök üç sin on bölü aşağısı kos on çarpı sin on. Biz toplam fark formüllerinde kök üç gördüğümüz yere ne yazıyorduk arkadaşlar? Tanjant altmış yazıyorduk. Gelin tanjant altmış yazalım. Yani Sin altmış bölü cos altmış yazalım. İşlemlerimizi yaparsak bakın cos altmış ile cos onu çarpacağım. Cos altmış çarpı cos on eksi sin altmış çarpı sin on bölü aşağıda cos altmışı unutmayın. En paydada da cos on çarpı sin on var. Yukarıda cos cos sin sin'i gördünüz. Orası cos yetmiş. Bakın altında cos altmış var. Değeri bir bölü iki. Yerine yazarsanız o yukarı çıkacak. iki cos yetmiş oldu. Cos on, sin on. Cos çarpı sin görüyorsanız yanında kim yoktu? iki. O zaman ikiyi de yazdım. Denge bozulmasın diye yukarıya da yazacağım. Yukarısı ne oldu? dört tane kosinüs yetmiş oldu. Aşağısı iki çarpı cos çarpı sin'den sin yirmi oldu. Sin yirmi ile cos yetmiş birbirini doksana tamamladıkları için gittiler. dört bize kaldı. Yere dik bir şekilde D noktasında duran bir metre boyundaki bir çocuk ok yönünde ilerleyerek C noktasına gittiğinde gölgesinin boyu iki metre oluyormuş. D noktasındayken gölge boyu bize soruluyor. Bakın aslında bize sorulan yer C D uzunluğu. Yani şurası soruluyor. Çocuğun boyu bir metreydi. Yere dikti. Şu şekilde yapabilirim. Bakın aslında soldaki üçgende tanjant x nedir? bir bölü ikidir. Bize a soruluyordu. A bölü bir. Kotanjant iki x midir? Gelin tanjant iki x'i bulalım ve ters çevirelim. Tanjant iki x'in formülü neydi? iki tanjant x bölü bir eksi tan kare x'ti. Yerine yazalım. iki çarpı bir bölü iki bir eksi bir bölü ikinin karesi. Bakın bir bölü bir eksi bir bölü dört oldu burası da. Aşağısı üç bölü dört. Ters çeviriyorum. dört bölü üç. Bu kimdir? Tanjant iki x'tir. Bize kotanjant sorulduğu için takla attırın üç bölü dört. Rasyonel olarak yazmak isterseniz sıfır nokta yetmiş beş metrede diyebilirsiniz. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.